İki gün aradan sonra merhaba. Tekrar hoş geldiniz Continuum'a. Şimdi iki gün video atamadım çünkü zaten bunu kanalda daha önce defalarca kez söylemiştim. Tekrar da söylüyorum. Hani benim okulda finallerim olunca, rapor zamanım olunca veya çok yoğun olduğum bir süre olunca tabii ki videolardan daha öne geçen şeyler oluyor benim için hayatta. Bunun nedeni benim tek işim video çekmek değil. Bir sürü yapmam gereken sorumluluk var. Dolayısıyla özellikle şu anki final zamanı böyle şeyler olabilir ve bu videonun kısa olmasının nedeni de bu zaten baştan. Bunun için özür dilerim fakat hani ne kadar özür dilesem de benim için her zaman bu tip önemli ilgilenmem gereken bir olay olduğu zaman videodan öncelikli olacaktır bu olay. Ama aynı şekilde önceden söylediğim gibi bu aksaklık haftada 2 günden daha fazla olmaz. Yani haftanın geri kalanında videolar devam edecek ki bu cumadan sonra okula gitmem de gerekmiyor sınavlar hariç. Dolayısıyla o da bana oldukça fazla boş zaman kazandıracaktır. Yani sadece bu hafta çekmeniz gereken bir şey. Çok uzun sürecek bir şey değil. Tekrar özür diliyorum. <laughs> Elimden gelen bir şey yok. Onu da belirtmek istiyorum bu konuda. Yapmak zorundayım. Ve kısa bölümümüze geçelim. Çerez gibi. Ama ben geçen bölüm bitirdikten sonra bilgisayarı kapatmadan açık bıraktım oyunu bir süre. Yani bu da demek oluyor ki yeterince fosforu, işte ismi her neyse, fosforusumuz var şu anda. Baktığımızda fosforumuz hatta 274 tane. Bayağı iyi bir sayı. Aynı şekilde UU matter'ımız da bayağı var. Yani artık bunu şey yapabiliriz. Kırabiliriz. Şimdi ikinci şeyi yapmak yerine, onu diyenler olmuş, onları gördüm. E, ikinci miner yapmak yerine şuradaki upgrade şeylerini değiştirebilirdin. Modifier'ları. Bunları accuracy modifier'a dönüştürebilirdin. Böylelikle daha kolay bulurdun bulacağın şeyi diyor diyenler olmuş. Açıkçası bu ne kadar fazla etkiliyor bilmiyorum bunlar. Ve o zaman aklıma da gelmedi tabii ki. En azından denerdik yani de. Bu ikinci miner acayip çabuk halletti işimize ya. Hem de şöyle bir şey de var. Bu ikinci miner'ın malzemelerini yapmamız ne işe yarayacak biliyor musunuz? Sadece ore miner yok hatırlıyorsanız. Bizim aynı şekilde resource miner da işimize yarıyor gerçekten. Bir sürü şey toplayabiliyor bizim için. İleride kullanabileceğimiz otomatik sistemlerde falan. Obsidian iyi bir örnek. Clay iyi bir örnek. Netherrack bile toplatabiliyoruz. Yani Resource Miner bir sürü alanda kullanılabilecek bir şey. Normalde otomatik olarak üretmemiz imkansız olan bazı malzemeleri bizim için toplayabiliyor. Örneğin bazalt. Bazalta bir ara ne kadar çok ihtiyacımız vardı. Ne kadar uğraştım saatlerce toplamak için hatırlıyorsunuz. Bazaltı da otomatik olarak toplayabiliriz bunun sayesinde. Yani bunu ileride Resource Miner'a dönüştüreceğim ben. Zaten Ore Miner Controller'ın kendisini yapması pahalı değildi. Bunu sadece biz kendimize Resource Miner yapmaya başladık diye düşünün. Tamam. Yani onun için de yatırım olmuş oldu. O boşa gitmedi. O accuracy'leri unutsam bile. Onu demeye çalışıyorum sadece.
Güzel. Şimdi Structure Frame Tier 4'ü yapmaya başlayalım o zaman. Neye ihtiyacım var? Sadece tonlarca şeye ihtiyacım olacak. Connector'a. Şimdi kaç tane connector'a ihtiyacımız var ve kaç tane yapmamız gerekiyor? Hemen bakalım. Şuradan buluruz. Ha. 56 tane bu arkadaştan gerekecek. Evet, yani bayağı bir connector yapacağız. Redstone yetmeyebilir. Birinci 56'mız. Yetmeyecek hatta muhtemelen. İkinci 56'mız. Ve de üçüncü 56'mız. Güzel. Şimdi iron'ımız ne kadar kaldı? Çok az. Redstone'umuz ne kadar kaldı? Bitik. O zaman hemen onları yenilemeye başlayalım biz de. Hemen hemen hemen. Ayrıca <laughs> yılbaşı geldi diye bunların da şeyi değişmiş. Deseni değişmiş. Çok hoş. Şuradan birazcık demir alalım ve birazcık redstone alalım. Bunları işlemeye başlayalım. Redstone'u Industrial Grinder'dan geçirmem için bir neden var mı? Glowstone veriyor ve 10 tane redstone veriyor. Buradan 6 tane redstone çıkıyor ama Cinnabar çıkıyor. Bence Cinnabar toplamamız daha önemli açıkçası. Cinnabar'ın çünkü ileride işimize yarayacağını biliyorum. O yüzden redstone'u burada işleyeceğiz. Demiri burada işleyeceğiz. Tamam. Onları hallettik. Artık üretebiliyor olmamız lazım. Galiba her malzememiz var. Ama onları üretmeden önce tabii ki diğerlerini yapacağım. Çünkü bunu üretirken bu arkadaşın bütün bloklarını kırmam gerekecek. Çünkü bunları tier 5'e dönüştüreceğiz. Yani öncelikle structure panelleri yapalım. Yapmış mıydık yoksa? Bakayım. Structure panel 38 tane var bizde. İyi de zaten buradaki structure paneller de eklenecek üstüne olacak. Laser core 5 tane ihtiyacımız var. Bir tane var. Şu arkadaşta kaç tane vardı? Bir bakalım hemen. Diğerinde, bir önceki seviyesinde. 4 tane vardı. Bir tane daha var. 5. Lensimiz de var. Tamam. O zaman şimdi ne yapıyorum? Ben şimdi burayı kıracağım ve bunu baştan yapacağız. Tam olarak ne kadar yer kaplıyor bilmiyorum bunun bir sonraki seviyesi. Wiki'den bakmak lazım ama evet, bunu direkt şey yapabiliriz. Şimdi işin aklıma takılan tarafı da şu açıkçası. Bu modifier da istiyor olabilir. Çünkü hani bu mesela arkadaşı yapması modifier istiyordu ve burada göstermiyordu. O yüzden ben hemen null modifier istiyor mu diye bakayım bu miner'ın bir sonraki seviyesi, ona göre karar verelim.
Evet, 12 tane modifier istiyor. Şu anda bizde 8 tane var yanılmıyorsam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, aynen 12 tane istiyor. 4 tane daha yapacağız yani ve modifier'ların çok mükemmel bir yanı var. Ve ayrıca bunlar için de modifier gerekiyor. Direkt bunları yapamam. Block of Diamond istiyorlar. <laughs> Biraz üzücü biliyorum. Bu da demek oluyor ki 4 tane Block of Diamond lazım bize. Ve baktığımızda öyle bir diamond miktarımız yok. Yakın bile değil. Yani şimdi birazını UU Matter'dan elde edebiliriz tabii ki. Bize 56 tane UU Matter gerekecek. Fakat onun dışında geri kalanın hepsini harcayabilirim. Fakat bu bana şu anda sadece 7 tane falan elmas veriyor. Elmas direkt ore'unu elde etmemizin bir yolu var mı diye bakayım ama bildiğim kadarıyla yok. Evet, yok. Yani evet ve şu anda bu kadar az çıkıyorken bunları da ona harcamamız mantıklı değil ve bugün biliyorsunuz videoyu da çok fazla sardıramam. Uzun lafın kısası aşağı inip birlikte güzelce maden kazacağız, tamam. Sakin ve kararlı bir şekilde maden kazacağız birlikte. Mis gibi olacak. Çok güzel olacak. Çok eğleneceğiz. Evet, aşağı inelim bakalım. Biliyordum böyle olacağını en başından. <laughs> Evet. Tamam. Yani bunu da hallettik. Miner bitti sayılır şu an. Hani sadece elmas bulma kaldı ki onu normalde videoyu durdurup yapardım. Fakat bugün mümkün değil. Onu yaparsam bugün de video yüklemek yetişmeyecek. <laughs> Ya direkt geçen günler ne oldu? Biraz daha merak edenler varsa ben direkt sabahladım bir sınava şey yapmak için, düzgün bir şekilde hazırlanmak için. Ondan sonra da direkt konuşup video hazırlayacak enerjim yoktu. Her şeyden çok. Yoksa hani iki gün üst üste olmayacaktı normalde. Sadece bir gün yüklemeyecektim. Okuldan geç geldim için diğer gün yükleyecektim ama yapamadım ya. Yanımızda torç yokmuş. Harika yani geri yukarı çıkmakla uğraşmayacağım ben direkt. Üşeniyorum o yüzden en kötü ihtimal ekranın parlaklığını iyice açacağım ve evet, devam edeceğiz bu şekilde. Tamam. Yanımda odun da yok değil mi? Tabii ki yok. Her neyse ya, bir şey olmaz. Arada bir torçlarımız var bizim eski zamanlardan kalan. Eski yerlerden, eski diyarlardan. Clay vesaire. Bulduk bile. Kaç tane çıkacak? Ne, bulması zor değil de bize çok gerekiyor sadece ya. 8 tane çıktı. Yani biraz ilerleme kaydetmiş olduk galiba. Şu noktada. Bir ara buraları gelip aydınlatmam gerekecek tabii ki. Hani ondan kaçışımız yok çok ama karanlık diye bir şey kaçırmak istemiyorum. Demir falan toplamayacağım. Gerçekten gerek yok. Miner'ımız var. Şimdiye kadar miner'ın az kazdığını hatırlamıyorum ben direkt. İhtiyacımız olandan. Miner yaptığımızdan beri demirimiz bitmedi yani o yüzden. Almanın da çok gerekli olmadığına inanıyorum. Enişten inancımla. Ne demek oluyorsa artık o cümle.
Şimdi muhtemelen hani birisini bulduk. Diğerinin de onun yanında olma olasılığı çok düşük. O yüzden o konuda çok büyük bir iridium mu buldum diye düşünüyordum. İridium bulmuşuz hem de iki tane. Umudum yok ama hani hiçbir zaman kesin emin olamazsınız. O yüzden bakacağız hep buralara da. Bu defa o küçük şans oluverir bir bakarsınız, değil mi? Redstone da bittiğinden değil. Sadece ben Crusher'dan geçirmedim yeterince Redstone hani. Redstone'un bitmişti. Redstone'ların hepsini topla falan diyeceksiniz. Bitmedi. Dolu var da. Ben işlemden geçirmedim sadece onları. Önemli değil yani. Tamam. Tabii önümüze gelirse kazarız da. Düz gidiyoruz çünkü. <laughs> Evet. Bakalım bir dahaki elmasımızla ne zaman karşılaşacağız. Şimdi iki tane Block of Diamond yapabiliyoruz gibi düşünebiliriz. Çünkü biz burada bunu kazarken yukarıda da UU Matter üreticimiz çalışmaya devam ediyor aralıksız bir şekilde. Yani o arkadaş da bize şey yapacak. Diamond üretecek. Üstünü tamamlayabiliriz. Tungsten olursa alırım da kömür almam. Bir an tungstendir diye düşündüm. Bir dakika, acaba Diamond'ı kaçıncı seviye miner kazabiliyordu? Diamond ore. 5. seviye kazabiliyor. Yani bundan bir seviye daha yükseltmemiz lazım Diamond'ı kazabilmek için. Anladım, tamam. O kadar problem değil. Yine az kalmış, az kalmış. Yakında Diamond ve Emerald gibi şeyleri de toplamamız gerekmeyecek. Direkt miner'ımız kazacak. Çok iyi bir şey o. Ve tam iki kat daha hızlı bizim eski miner'dan bu. Birazcık daha fazla enerji harcıyor ama tam iki kat daha hızlı ikisinde yazana göre. <clears throat> Ki iki kat daha hızlı maden gelmesine ben evet derim. Tabii ki ekstra diğerinin kazamadığı birkaç şey de kazabiliyor. Hepsi güzel şeyler değil mi? Evet. Burada şansımız çok yaver gitmedi. Şuradaki arkadaş ne parlayan? Iridium mu? Iridium parlıyordu. Yo, silver. Silver niye parlıyor? Gerçi gümüş mantıklı da. Hmm. Düşündürücü bayağı. Şuradan da girelim. Evet işte. Videoyu durdurup elmas buldum veya bir şey buldum diye geliyordum ya. Bir anda silverfish düştü gibi geldi. Sonra yok oldu gibi ama haritada yaratıklar görüyorum yani. Oyunun peaceful olması mümkün değil. Ama bilemiyorum. Bakarız ya. Umarım karanlık diye herhangi bir şey... Aa, kafamda da şapka varmış, şimdi fark ettim. Herhangi bir elmas falan kaçırmam umarım. Çünkü yorumlar sadece onunla doluyor en ufak bir şey kaçırdığımda. Başka hiçbir şey olmuyor yorumlarda. Sonra üzülüyorum. Uuu, platinum. Güzel, güzel. Neden olmasın? Artık UU elde edebiliyoruz seni. O yüzden eskisi kadar değerli değilsin ama yine de cici bir şeysin ya. Havalı bir şeysin.
Bir tane elmas bulup tıkandık bir süredir ya. Yazık. Şans bugün bizden yana değil. Uuu, çok beklediğimiz ışık. Videonun %90'ında karanlıkta geçmiş oldu ayrıca. <laughs> Çok özür dilerim ya. <clears throat> Kusura bakmayın. Aydınlanacağız yarın. Aydınlanma günümüz. Lag basılı olduğu için durmadan da flint çıkıyor zaten, bu gravel'lardan da nefret ediyorum. Silver. Uranyum toplamış oluyorum şu anda. Uranyum iyidir. Mutlaka görmediğim olmuştur uranyum çünkü karanlıkta çok karışıyor. Siz belki YouTube'da daha iyi görüyorsunuzdur. Benim genelde ekranın parlaklığını ben düşük kullanırım. O yüzden şu an ben çok az şey görüyorum ama zaten elmasın rengi çok kolay fark edilir. Çok farklı bir renk o yüzden. Onu kaçıracağımı sanmıyorum. Fakat yine de kaçırılabilir. Genelde 3 defa falan buluyordum ben. 2 veya 3 defa şunun şarjı bitmeden bu batarya ve drill'in. Henüz bir tane bulabildik sadece ve bitmek üzere bunların deposu. Yani kendimizi normal zamanlara göre biraz daha şanslı sayabiliriz. Genelde her ne denir, elmas tutamından 8 tane falan çıkıyor. Ve yaratıklarla da uğraşmamız gerekecek tabii ki burada bakın. Bizi takarlarsa tabii. Bazen takmıyorlar galiba. <laughs> Ha sana. Niye bebek zombi doğuyor ki özel olarak? Çok enteresan. Yani bu oyunun peaceful'da olmadığını da kanıtlıyor. Acaba biraz önce ben bebek zombi gördüm mü yoksa bana mı öyle geldi? Bir dakika, burada o kadar fazla yaratık mı doğdu buralarda? Yo, o. Oo evet. Bir dakika. Oo, bu kadar fazla yaratık beklemiyordum. Şu anda Skyblock'ta falan değiliz ki. Niye bu kadar fazla şey doğdu? Ha. Bayağı ilginç çünkü şey hani Skyblock'ta falan değiliz. Yaratıkların doğacak bir sürü alanı var. Yukarıda mağaralar var. Niye inadına burada doğuyorlar bilemiyorum. Enteresan. Bayağı ilginç. Beklemiyordum. Biz yine şansımızı denemeye devam edeceğiz tabii ki. Fakat bu arkadaşlar tarafından rahatsız edilmeyi çok da istemiyorum. Şimdi buraya kendimizi kapatıp da kazacağız. Doğru mu ileriden kazdım? Yok. Bir blok daha yandan kazacağız. Anlaşıldı. Zaten fazla kazamayacağım tahminen çünkü. Evet, direkt. Yakıtımız bitecek. Suyumuz bitecek. Drill'imizin suyu. Drill suyu.
<laughs> Aslında Ender Chest falan yapabiliyor muyum? Var mı Ender Chest modu? Var. Bununla bu arkadaşların deposunu otomatik dolduracak bir şey yapsak hiç de fena olmaz. Ve şu anda yapabilirim bunu. Pahalı değil. Bu herhangi bir wool, gold chest, obsidian, blaze rod. Bunu direkt yapabiliriz ya. Direkt yapabiliriz çok kolay bir şekilde. Peki bu? Wool. Çok kolay yapıyoruz. Aslında niye daha önce yapmadım ki ben bunu? Çok daha pahalı olmasını bekliyordum ben. Yine klasik Emerald'dır ne bileyim. Bir sürü aletten üretilen 20 adımlık bir şey aşamadır falan diye bekliyordum. Değilmiş sadece. Basit bir şey. Biraz Ender Pearl istiyor üretmesi evet ama zaten onları artık biliyorsunuz şeyle elde edebiliyoruz. UU Matter'la. Yani Enderman aramakla falan uğraşmama gerek yok veya spawner ayarlamakla. Sadece canımın istemesi yeterli Ender Pearl üretmeyi. Değil mi? Lütfen bitme. Tamam. Yani pek şanslı değildik maalesef ya. Bu defa. Bu defa şans yüzümüze gülmedi. Ve artık bu bizim maden yerleri yaratık kaynıyor. O kadar fazla doğması çok enteresan cidden. Canavar tuzağı bile yapsak çalışır. O kadar fazla şey doğuyor ki oralarda. Galiba ben buradaki mağaraların çoğunda gezdim. Hani bölüm arası bir sürü mağaraya gidiyorum ben. Maden topluyordum. Özellikle daha erken bölümlerde serinin. Artık gitmiyorum zaten, her şey eve geldiği için otomatik de. Galiba ben etraftaki mağaraların çok büyük çoğunluğunu aydınlatmışım direkt her yerini. Onun çünkü başka bir açıklaması yok o kadar yaratık doğmasının bir anda. Yani bu da iyi kötü çalışacak bir canavar tuzağı yapabiliriz demek oluyor oralara ama ihtiyacımız var mı? O da ayrı bir soru. Çünkü zaten o kadar aşağıya yaratık tuzağı koyarsak biz evdeyken çalışmaz. Oyuncunun yakınında olması gerekiyor. Öyle kısıtlı bir şeye ihtiyacımız var mı gerçekten? Günün sorusu bu. Peki mining pack'imizde 3 tane daha emerald ve 8 tane daha elmasımız var. Ve depomuz da gitgide doluyor. Tamam, bunun içindeki şeyleri aldık. Geri kalanı attık. Süper. Şimdi kaç tane diamond olmuş oldu? 7 8 daha olacak. Yani hala yeterli bile değil. UU meter kaç tane oldu? Daha 7 tane birikmiş. Onu bu bölüm halledemeyeceğiz gibi görünüyor kolay kolay. Hmm.
Şunu şey yapalım. Şarj edelim yine. Neyse, burada bitireyim ben. Evet, yarın görüşürüz. Dediğim gibi en fazla bir hafta, hatta cumaya kadar sabretmeniz gereken bir durum bu. Çok uzun sürmeyecek. Ve hani önceden haber vermek isterdim böyle bir aksaklık olacağını, fakat genel olarak benim de çok son anlarda haberim oluyor ki size direkt olarak yazı iletebileceğim bir platform da yok şu anda doğru düzgün. O sorunu da halletmeye çalışırız. Bir dahaki sefer aksaklık olacağında size haber veririm. Bundan sonra aksaklık olmayacak. Sadece bir hafta birazcık daha az uğraşarak video çekmem gerekiyor. Her şeyi halledene kadar. Ondan sonra normal şekilde devam edeceğiz. Tamam. Bugün bana katıldığınız için teşekkürler ve bir sonraki bölüm malzemeleri toplamış olarak gelecek miyim bilmiyorum. Çünkü bir sonraki bölüm ne zaman olacak? Tahminen 2 gün sonra. <laughs> Evet, görüşürüz. Bakalım neler olacak.